Evet. Çobanlık yapıyoruz. Bunun adı Yasemin. Bunun adı Aynalı. Öbürü de Altın. Altın kız. Ha işte böyle. Değil mi? Otluyorlar. Havada yağmur yavaş yavaş yağmaya başladı. Evet. Gel kızım. Hı, ineğimiz bu. Bu da altın kızımız. Bu da hamile. Bu da Yasemin. Yasemin deyince de hemen adını biliyor bak. Değil mi kızım? Ha. Telefona bakıyor. <laughs> Tamam. Hadi.